Dostlar herkese merhaba. Bugün Mondial Venture iki yüz ile bir sürüş videosu çekeceğiz. Sürüş videosu olarak yaklaşık bir yıldır maalesef çekmiyordum biliyorsunuz. Yuki Truck iki yüz elliyi sattıktan sonra bir yıl ara verdik. Şimdi ise Mondial Venture iki yüz iki bin yirmi üç model sıfır aldık. Bundan sonraki videolarımız bu motor ile gelecek. Bugün de sohbet, muhabbet kıvamında bir video çekmek istedim. Hem de Mondial'ın artı eksilerinden. Şu ana kadar iki yüz elli kilometre yol yaptım. Genel olarak bir değerlendirme videosu olarak. Mondial'ın özelliklerinden bir tanesi bu şekilde. Sinyal verdiğiniz zaman uyarı eşliğinde çalıyor. Bunu, ee, beğenen var, beğenmeyen var. Artısı olarak sinyal verdiğiniz zaman eğer ki beraberinde ses yoksa, yani uyarı biraz önce duyduğunuz gibi yoksa, ekranda aslında tabii ki bu göstergesi mevcut ama eğer fark etmezseniz sinyalinizin açık kaldığını unutabiliyorsunuz. Ama bu uyarı sesi olduğu zaman bunu unutmuyorsunuz. Küçük bir artısı bu. Diğer artısı ise sizin sinyalinizin yanıp söndüğünü fark etmeyen araçlar bu şekilde sesi duyduğu zaman sizi daha fazla fark edebiliyor. Diğer artısı ise benim görüşüm bu. Mondial Venture iki yüz arkadaşlar niçin tercih ettim? Tekrardan bir onu size izah etmek istiyorum. Aslında Yuki Truck iki yüz ellinin yine aynı kasasını ve yani eski kasasını, bir önceki motorum olan Yuki Truck iki yüz ellinin yine eski kasasını almayı düşündüm. Ancak, ee, eski kasanın sıfırı üretilmiyordu ve üretilse dahi sıfır fiyatı yüz yirmi yüz otuz bin bandındaydı. Mondial'ın ise yüz sekiz bin bandındaydı fiyatı. Ben de neden bir sıfır motor olmasın, hem yeni video, yeni içerik anlamında tercih etme sebeplerinden bir tanesi buydu. Onun için, ee, Mondial'i tercih ettim. Mondial tam bir fiyat performans ürünü. Kuba Viptrak iki yüz elli, Aurora Hunter üç yüz, Yuki Truck iki yüz elli. Bu üçünün arasında, hatta dördünün arasında en, e, fiyat olarak uygun olanı ama özellikle Kuba Viptrak iki yüz elli veya Aurora Hunter kadar güce sahip olduğunu düşünüyorum. Ama maalesef bir Yuki Truck iki yüz elli eski kasası için konuşuyorum. Onun kadar güce sahip değil.
Şu anki gözlemlerim, deneyimlerim, testlerim o şekilde. Arkadaşlar yakıt olarak Yuki ile hemen hemen aynı yakıtı yakıyor. Şöyle söyleyeyim. bir litre benzinle, onunla ilgili videom da var zaten Yuki ile çekmiş olduğum. Yuki bir litre benzinle yirmi kilometre gidiyor. Bu da ortalama yapmış olduğum hesaba göre bu da aynı bir litre ile yirmi kilometre gidiyor. Yani benzin olarak hemen hemen aynı yakıyorlar. Ama Mondial'daki en sevdiğim artı özelliği depoda şu görmüş olduğunuz benzin depo kapağının anahtarlı olması. Çok güzel, çok ee, güzel bir özellik yani gerçekten. Birçok A T V motorda olması gereken bir özellik. Şöyle söyleyeyim, hala dört yüz beşlik, beş yüzlük ve daha üzeri olan motorlarda bile hala yokken Mondial bunu çıkarmış. Aynı zamanda arkadaşlar e, benzin depomuz saç, yani demir, plastik değil. Yuki'ninki ise plastikti. Ama Yuki'de şu artısı vardı. Benzin e, kapağı normal hani böyle bidon kapağı gibi dönüp hemen açılıyordu. Anahtarsızdı ama benzin depo hacmi on bir litreydi Yuki'nin eski kasası yine. E, Mondial'in ise kullanma kılavuzunda dokuz litre yazıyor. E, bazı arkadaşlar sekiz litre olduğunu söylüyor. Ben e, geçenlerde bir çubuk kaldı. Artık yanıp sönmeye başladı benzin göstergem. Fullledim. E, altı nokta seksen dört. Yani altı litre sekiz yüz kırk milim falan benzin aldım. yedi litreyi bulmadı. Hani e, sekiz de olabilir, dokuz da olabilir. E, çok önemi yok. Benzin depo hacmi arkadaşlar ben e, görüşüm her zaman daha büyük bir benzin deposu. Hem yanınızda ek bir e, benzin taşımanıza gerek kalmıyor. Hem offroad'da, uzun yolda, dağda, bayırda, arazide kullanırken bu tür bir tedirginliğiniz olmuyor. Yani benzinin bitti bitecek derdiniz olmuyor. O açıdan e, Yuki o konuda benzin depo hacmi olarak Mondial'den iyi ama depo kapağı olarak Mondial iyi. Ön kısmı arkadaşlar e, Mondial çok kısa tutmuş. Ön sele üzerine bagaj dahi çok hoş durmuyor. Benim ön bagajım vardı ama şöyle bir deneme yaptım. Çok hoş durmadığı için e, montajını yapmak istemedim. Ama arkaya aldım. Arka gayet güzel. Hem arkanın stop lambaları, fren lambası çok güzel. Çok beğendim. Sinyaller falan L E D. Ee, ama ön kısım öyle değil. Ön kısımda e, farlarımız yine eski tarz halojen farlar. Yani L E D farımız yok. Ama Yuki'de de aynıydı. Aydınlatma olarak hemen hemen birbirine eşdeğerler Yuki'de, e, Mondial'de. Yuki'deki tek artı Aydınlatmada önce de, önce parklar, daha sonra kısa ve en son uzunlar yanıyordu. Mondial'de ise ilk, yani önce kısa daha sonra uzun. Parklara özel bir tuş yok. Yine sinyallerimiz sol kütükte. Sağ sol sinyalimiz. Ee, aküden elektriği kesen düğmemiz yine solda. Jiklemiz yine solda. Onun dışında bir tuşumuz yok solda. Sağda ise dörtlü flaşörümüz, dörtlü sinyalimizi sağ kütüğe konumlandırılmış. Yine gaz kolumuz klasik mandal tipi bu şekilde. O da sağda. Ekran göstergemiz Yuki ile ekran göstergesinde verdiği veriler hemen hemen aynı. Hani hemen hemen aynı demeyeyim, yani aynı. E, artı eksi bu konuda bir şey diyemem. Yuki'nin ekran biraz daha büyüktü. Mondial ise bu şekilde daha küçük bir ekran yapmış. Benzin göstergesi, saat, yaptığınız hız, yaptığınız kilometre, e, devir saati ve aynı zamanda işte sağ sol sinyaliniz, dörtlüleriniz ve e, vites göstergeleriniz yine ekranda mevcut. Aynı Yuki'de olduğu gibi. Koltuk olarak arkadaşlar e, Yuki koltuk daha geniş ve daha uzun. Mondial ise e, biraz dar. Çok hafif kısa olabilir. Ama e, iki kişi yine de rahat oturabiliyorsunuz. Ama bu Yuki'de biraz daha rahat. Onu söyleyeyim. Yuki'de koltuğu üstten açarken e, Mondial'da alttan açıyorsunuz. Onun dışında ayak basamakları arkadaşlar e, Yuki'de gayet geniş. İki kişi rahat ayaklarını koyarken Mondial'de biraz daha dar yapılmış. Fren sistemi olarak beğendim arkadaşlar. Her ikisi de aynı eşdeğerde fren olarak. Yani önde çift, arkada tek, yani e, Yuki'de de aynı, Mondial'de de aynı. üç tane disk fren var. Üçü de disk. Frene bastığınız zaman olduğu yerde kalıyorsunuz. Güzel bir frenleme sistemi var. Beğendim. Amortisör e, süspansiyon olarak e, Yuki biraz daha rahat arkadaşlar. Mondial o konuda biraz sert. Ama çok çok böyle ahım şahım e, abartılı bir sert değil. Yuki sadece bir tık daha iyi.
Lastik ebatı olarak arkadaşlar, e, Mondial'ın ön lastikleri bir tık daha ebat olarak büyük. Arkalar ise aynı. Onda bir değişiklik yok. Eski kısa Yuki Truck iki yüz ellinin üzerinde gelen lastikleri hiç beğenmiyordum ama bunun üzerinde gelen lastikler dişli olarak offroad arazi lastiği beğendim. Asfaltta kullanmanızı tavsiye etmem. E, asfaltta erken yıpranıp erken dibine oturacaktır. Asfaltta sürekli kullanım yapacaksanız özellikle bir asfalt lastiği almanızı tavsiye ederim. Evet, asfalt lastiği alın diyorum ama lastik fiyatları maalesef çok çok pahalı. Bundan da söylemek isterim sizlere. Hız olarak arkadaşlar, e, yapmış olduğum tek kişi, iki kişilik top speed'de son hız, e, altmış yedileri gördüm. Şu an rodaj döneminde sürekli bu hızları yapmıyorum tabii ki. Ara ara. Çekiş olarak ise arkadaşlar, e, Yuki ile arasında çok bir fark var diyemem. Ama iki yüz üç yüz kiloya kadar, e, Mondial'da çekişi gayet güzel, rahat. Ama gözlemlediğim kadarıyla bir Yuki kadar çekebileceğini zannetmiyorum. Mesela Yuki ile beş yüz kilo biliyorsunuz çimento çektim ama bununla çeksem çekemeyeceğini hissediyor gibiyim. Şu anki kullanımına göre yapmış olduğum deneyim ve testime göre öyle hissediyorum. Yuki Truck arkadaşlar genişlik olarak kesinlikle daha geniş ve daha uzun, daha oturaklı bir motor. Belki kozmetik görsellik olarak çok, e, görselliği, kozmetiği, estetik açıdan iyi olmayabilir ama böyle nasıl desem etli, canlı, dişli, e, kemikli bir motor. Şase olarak çok sağlam. Hani Mondial'e kötü diyemem kesinlikle ama şase olarak hiçbir sorun yaşamadığım bir motor. üç yıl boyunca kullandım. Çekişi, torku çok fazla olan bir motor kesinlikle. Ben de şu yok arkadaşlar, ben hangi motoru kullanıyorsam o motor iyi diye bir şey yok. Ben bugün Mondial'i aldım, Mondial'i kullanıyorum ama yine Yuki'yi övüyorum çünkü Yuki daha iyi çekiş olarak. Zaten hız olarak her ikisi de aynı hızlara ulaşıyor. Çekiş olarak da Yuki kesinlikle bir tık daha iyi. Yani arkadaşlar Mondial ufak tefek her türlü işinizi görür. İki kişi hemen hemen çıkmadığı yer yoktur. Yük olarak iki yüz üç yüz kilo yükünüzü çeker. Ulaşımda kullanabilirsiniz. Yakıt olarak gayet iyi. Bu fiyatlara alınabilecek en iyi bir A T V motordan bir tanesi ve dik motor oluşu. Az yakıt, çok çekiş, performans olarak kesinlikle tavsiye edebileceğim bir motor. Arkadaşlar bu arada Yuki'de arka plakalığın hemen arkasında üst tarafta küçük bir, artık torpido gözü gibi mi diyeyim, öyle bir gözümüz var. Orada ufak tefek eşyalarınızı koyacak yer var ama Mondial bunu ne akünün altında ne de arka bir yerde konumlandırmamış. O konuda hiçbir şey yok. Yani motorunuza bağladığınız bagaj çanta içerisine eşyalarınız varsa koyabilirsiniz. Onun dışında bir göz yok. Arkadaşlar benim bu videodan söyleyecek olduklarım bu kadar. Dinleyip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.